Abartısı söylüyorum, yediğim en iyi köfte. Meşhur ciğerimizi deniyorum. Köftesini karşılaştıralım. Keçecizade'den aldığımız ürünler burada. Buranın meşhur ciğer sarması.
Bayağı güzel ya.
Evet, Selimiye Camisi burası ve köfte yiyebileceğimiz, herkesin methettiği yer Köfteci Osman burası. Şimdi burada yemek yemeye gidiyoruz. Evet. Şöyle menüyü göstereyim. Hemen masaya bunlar geldi. Osman köfte 180 gram 300 TL. Çorba falan da var. Burada karışık ciğer vesaire. Tatlı fiyatları. Edirne'deki meşhur Edirne köftesi için dediğim gibi Osman'dayız. Burayı en az 10 kişiye sorduk. Herkes burayı önerdi. Normalde biz ciğer yediğimiz yerde yiyecektik ama illa buraya gelin, burada yiyin dediler. Şöyle toplamda 6 tane köftesi var. Sulu sulu gözüküyor bayağı. İçi hafiften böyle pembemsi. Böyle çok kızartmamışlar. Böyle bildiğin su akıyor şu an ya. Şöyle ben bir tadına bakıyorum. Abi bu köfte satır köfte galiba bu ya. Şu an abartısı söylüyorum, yediğim en iyi köfte. Aşırı lezzetli, tuz oranı çok iyi ayarlanmış, aşırı sulu. Böyle bildiğin ağzında o suyun lezzetin tadı kalıyor. Yani bahsettikleri kadar var. Şu bu arada aşırı acı. Şunun tadına baktım. Yani bir de şöyle bir biber var. Bu sosun tadına baktım, felaket acı. Yani 5 dakika oldu, hala dilimde acısı duruyor. Bir de bunun tadına bakayım. <clears throat> Oo. Abi acı sevmiyorsanız kesinlikle bunları denemeyin. Yani ben bunun bilincindeydim. O yüzden şöyle çok güzel bir manda yoğurdu söyledim. Acısını bastırsın. Yoğurt da çok iyi. Yalnız köfteyi şu an hani hiçbir köfteye benzemiyor ya. Ben çok beğendim. Yoğurt çok güzel. Ben de buranın yerel halkına katılıyorum. Diyorum ki gelin burada yiyin. Şimdi Niyazi Usta'ya gideceğiz ciğer yemeye. Orada da köfte söylerim, karşılaştırmasını yaparız. Ama bu efsane. Evet, diğer ciğerci Niyazi Usta, yani çiçek ciğer tava diye geçiyor. Burada birçok ciğerci var. Bizim tercihimiz burası.
Evet, Edirne'nin en meşhur ciğercisi, ciğercilerinden biri diyeyim. Niyazi Usta'ya geldik. Aslında burada iki tane ayrım var. Birçok kişi Aydın ciğerciyi söylüyor. Lan müzik var, telif yiyeceğiz. Nasıl yapacağız?
Olsun kanka, ne yapalım.
Evet, meşhur ciğerimizi deniyorum. Niyazi Usta'da. Sıfır koku, hiç koku yok. Hafif kıtır, içi yumuşak. Oğlum çok müzik var ya. Evet, bir de köftesini karşılaştıralım. Bu da çok iyi. Edirne'nin peynir helvasını deniyorum hemen. Abi daha önce yemiştim zaten. Ben çok beğeniyorum ya. Bu şekeri oranı çok iyi ayarlıyorlar. Bu da çok güzel. Bence Balıkesir'deki peynir helvasından çok daha güzel. Çok iyi.
Ahmet, Hayrabolu'nu takip ediyor musun abi? Hayrabolu'nun durumu ne?
Oh. Rasim. İyi yedik yalnız ha. He?
Vallahi köftesi fenaydı.
Köfte çok iyi.
Lezzetliydi, harikaydı.
Köfteye denedik.
Patatesi de on numaraydı. Peynirli helvası da harikaydı. Vallahi göbeğimize yatırım yapıyoruz.
Her şey 10 numara 5 yıldız.
<laughs> Kısa ve öz. <laughs> Türk usulümüz yerinde.
Aynen. Vallahi ciğer için buraya gelebilirsiniz. Çiğ süt satılıyormuş. Toplamda 915 TL tuttu hesap. Ama tıka basa yedik yani, ikişer porsiyon, porsiyonlar 300 liraymış. Aynı yani fiyatlar diğer tarafla. Çok bir fark yok. İçeri çok fazla çekim yapamadım. Çok fazla müzik vardı. Bir de kalabalıktı biraz. O yüzden şimdi tadım kısmını anlatayım. Yani ciğer bu zamana kadar yediğim en iyi ciğer diyebilirim. Normalde ben bu tarz ciğer yemiyorum. Çok yağlı oluyor. Ama birincisi çok taze ve yağı çekmemiş gibiydi. İkincisi altına peçete koymuşlardı. Yani servis yaparken ekstra o az olan yağı da çeksin diye peçete koymuşlar. Yağlı değil. Köftesi dürüst olmam gerekir. Osman bir tık daha iyiydi. Bir tık daha suluydu. Ama buranın da yani daha önce yediğim köfteler arasında bu da hemen hemen en iyilerinden bir tanesiydi. Ama Osman en iyisiydi şu an. Onu net söyleyebilirim. Fiyat da aynı. Bence köfteyi Osman'da, ciğeri de burada yiyin. Niyazi'de yiyin. Onun dışındaki yanında gelen malzemeler de çok kaliteli. Domates geldi mesela, çok lezzetliydi ya. Domates yani bu ama bayağı çok lezzetli lezzetli yiyorsun. Peynir helvası, ben çok yedim konuşamıyorum. Çok su içtim bir de. Peynir helvası da çok lezzetliydi. Daha önce yemiştik dün. Dondurmasını yemiştik. Onun çekimini yapmadık. Bu da gayet başarılı. Şeker oranını çok iyi ayarlıyorlar. Ben Balıkesir'de o şeker oranını Çok iyi ayarladığını düşünmüyorum. Höşmerim tatlısı çok tatlı geliyor bana. Ama buranın peynir helvası gayet başarılı. Rahatsız da etmiyor. Yanında dondurmayla beraber çok güzel gider. Benden size tavsiye. Edirne bizi çok şaşırttı. Hani bu kadar çok zaman ayıracağımızı düşünmüyordum açıkçası. Biz normal Tekirdağ'a gideceğiz. Ama burada biraz fazla oyalandık. Şimdi akşam tadım yaptığımız kısımları da koyarım. Bir akşam da gösteririz burayı. Yani yolunuz Edirne'ye düşerse, buraya gelecekseniz, planınız varsa bu saydığım yerleri kesinlikle uğrayın. Bir de o bizim kurabiyeler var. Bir de onların tadına bakarız. Ondan sonra zaten videoyu bitirmiş oluruz. Şimdilik görüşürüz. Abi kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrar.
Çekim yapabilirim değil mi?
Yapabilirsin abi.
Tamam, teşekkür ederim.
İçeriden dışarıdan istediğin yerden yapabilirsin.
Tamam. Sen bize şimdi almamız gerekenleri söyle abi. İsim neydi bu arada?
Benim ismim Vakur.
Vakur.
Evet.
İlk defa duyuyorum.
Abi ağır başlı gururlu anlamındadır.
Öyle mi?
Vakum.
Memnun oldum.
Vakur. Şimdi almanız gerekenleri şöyle yapalım. Şey olarak istersen çıkartayım böyle.
Sen gör. Tamam. Bademli kare kurabiyemiz.
Şunlar klasikler, şunlar fanteziler.
<laughs> Tamam. Ha, badem ezmemiz ve kavala kurabiyemiz.
Şimdi şuradan ben sana açayım. Alan açılmış olsun. Şunlar coğrafi tescilli ürünler. Şöyle yapalım. Kurabiye, ezme ve devayimiz. Bunlar ikisi coğrafi tescilli. Bu artık Yunanlar tarafından tescillendiği için.
Yunanların. Hı hı.
Şöyle verebilirim kallaviyi. Yani bu da fıstıklı kurabiye diye geçiyor bizde ama genelde bilinen kallavi diye bilinir piyasada.
Hı hı. Hı hı. Acı badem ama bizim bildiğimiz o değil mi?
Acıbadem kurabiyesinin Antep fıstıklısı.
Antep.
Şu Antep fıstıklısı, şu normal klasik acı badem.
Şöyle fiyatlarına çekeyim. Bu büyük olan 190 TL. Yarım kilo neredeyse. Bu 200 TL. Bizim aldığımız neredeydi? Heh. Şu küçükleri 160 TL. Şöyle küçük de alabiliriz aslında. Tadımlık. Büyükleri de 360.
Şöyle temas gösterelim.
Bunlar da fiyatları böyle kurabiyeler.
Bu devayimiz
Evet. Yeniden tadım kısmındayız. Şimdi Keçecizade'den aldığımız ürünler burada. Burada kare kurabiye. Burada badem ezmemiz. Şu badem ezmesinden başlıyorum ya. Şöyle çok güzel, kutusu da güzelmiş. Şöyle kutu açılışı yapalım. Abi bu tamamen %100 doğal.
Bademin böyle hafiften böyle bir kekremsi tadı var ya, o geliyor. Yani içinde katkı maddesi yok belli. Gayet doğal. Şekeri bence yine ayarında. Gayet başarılı. Ama bu tarz şeyleri kahveyle içmek, yemek lazım. Ben bunu bayağı beğendim. Bayağı güzel. Şu kurabiyenin tadına bakmıştık zaten. Ben bunu Çanakkale'de yemiştim, Bozcaada'da. Burada tadına bakalım nasılmış. Dağılıyor yalnız. İçinde bunun badem var yine. Bademi çok tüketiyorlar. Ve aşırı lezzetli. Bozcaada'daki farkını söyleyeyim. Oradakinin çok daha fazla tereyağı tadı geliyordu. Bunda o kadar gelmiyor. Aşırı taze. İçindeki bademler çok kaliteli. Yani bunu bıkmadan böyle en az bir 10 tane yersin. Öyle bir şey. Bizim bildiğimiz acı badem. Şu paketi 135 TL'ydi ikili. Bu Antep fıstıklı. Normalde 110 TL'ydi. Ama içinde sadece Antep unu, badem unu, şeker var. Yani diğerleri gibi fındık unu falan katmıyorlarmış. Şöyle gayet de güzel gözüküyor ya. Abi süper. Yani o kadar çok badem, Antep fıstığı koymuş ki içine. Bir taraftan bademin tadı geliyor. Bir taraftan Antep fıstığının baskın tadı geliyor. Şeker oranı da yine mükemmel ayarlanmış. Bu da bu zamana kadar yediğim en iyi acı badem. Çok iyi. Şuraya koyalım. Ve son olarak Devai misk. Yani aslında bu Edirne'nin mesir macunu arkadaşlar. Şöyle açıyorum içine. Bunun içinde şöyle bir şey. 40 tane baharat varmış. Abi direkt ağzında eriyor. Bol baharatlı, bütün baharatları alıyorum şu an. Yani tarçın, zencefil, işte gül. Her şeyi alıyorum şu an ya. Öyle bir şey. Biraz şekeri fazla. Bunu şeydi, kışın mesela boğaz ağrısı vesaire böyle kendini kötü hissettiğin zaman suyun içine atıp böyle karıştırıp direkt onu da sıcak suda gibi içebiliyormuşsunuz. Şifa niyetine kullanıyor daha çok. Bunun tadına bakmış olduk. Bu bayağı şekerli ama. Durum bu.
Edirne'de Balkan lokantasındayız. İki tane, hatta dört tane lezzet söyledik. İki tane çorba, bir mercimek söyledi Rasim. Ben kelle paça söyledim. Bir tane buranın meşhur ciğer sarması ve piliç, yarım piliç. Balkan pilici. Şöyle bir bakalım sakatatta nasıllar Edirne'de. Denemesini yapıyorum. Biraz tuzsuz. Yalnız burası da terbiyeli yapıyor. Hani bizim Bursa'da çoğunlukla terbiyeli yapılır. Burası da terbiyeli. Tanesi bol bol. Gayet lezzetli. Çatal gelmedi. Çatal isteyeyim de bunun tadına bakayım. Evet, bir de buranın dediğim gibi meşhur ciğer sarması. Normalde Sarayzade'de çok meşhurmuş. Şu an akşam saati olduğu için biz oraya yetişemedik. Şöyle bir şu içine atayım. Şöyle göstereyim. İçi pirinçli. İçinde ciğerler var. İç pilav var. Böyle bir tadına bakalım. İlk defa yiyorum böyle bir şey bu arada. Bayağı acı yalnız ha. Ve bol baharatlı, biraz tatlımsı. İçindeki baharatlar çok fazla. Ciğerin tadı çok az geliyor. Yani güzel mi? Güzel. Ama bunun için Edirne'ye gelir miyim? Gelmem herhalde. Yine de tadı güzel. Bunun fiyatlarını öderken topluca söyleriz zaten. Ama şu an bayağı buram buram yanıyorum. Acı geliyor yani. Bayağı acı. Şöyle içinde de bu da şey iç yağ büyük ihtimalle. Dışını sarmışlar. Şöyle ciğerleri de şöyle göstereyim. Bunlar küçük küçük ciğerler doğranmış. Biz devam ediyoruz. Son olarak Balkan piliçin tadına bakıyorum. Şöyle üzeri nar gibi de kızarmış bu arada. Yani güzel pişmiş bir Balkan pilici. Şu biraz daha lezzetli olan bu tarafın tadına bakayım.
Yani güzel. Ama bizim bildiğimiz kızarmış piliç yani bir fark yok. Ekstra bir farklı bir özelliği yok yani. Gelirsiniz. Canınız çekerse böyle bir şey yiyebilirsiniz. Evet, yemek yediğimiz yer şu arka taraftaki yerdi. Toplamda 380 TL tuttu. Ciğer sarma 180'miş. Az kelle 50. Az mercimek 30. İşte ayran 30. Yani bence tavuk da 90 liraydı, yarım tavuk. Bence normal fiyatı. Şimdi biraz etrafı dolaşalım. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Gece de bayağı güzel yani, renkli, ışıl ışıl.
Osmanlı macun.
Bir tane ver Alayım herhalde.
Söyleyeyim abi. Sorun yok estağfurullah. Yapma.
Bakalım nasıl. Ah, ağzı
Parayı alayım, 50 kağıdı alayım ben. <laughs> İçemedin mi macun? Şeker, sen anlayacağım ne söyleyeyim.
Ya yedik de buradan yiyelim abi.
Neresin?
Rize merkez.
Oo, senin ne işin?
<laughs> Çok güzel.
İstanbul'da mısın yoksa? İstanbul'da mısın?
Yok, burada değilim, ben Ankara'da çalışıyorum. Misafiriz sizin memlekette bugünlük.
İnşallah beğenmişsindir ne dediğim artık ya.
Ya yeni geldik, beğendik, hoş yer. Balkanlara da gitmiştik.
Ya şimdi Edirne küçük yer.
Küçük yer, evet. Bize de küçük yer, bizim memleketimiz. Her yerin bir ayrı güzelliği var. Burasının güzelliği de Osmanlı'nın başkent oluşu. Edirne Selimiye Camii'den geldik. Orası çok güzel.
Şimdi bak, bayağı yıllar oldu ama. Ben de bekledim maaşın arabasına, kalkayım arabayı. Ya dedi ki adam biri bana, bu kadar büyük camiler niye yakın birbirine dedi, tamam mı şimdi? <laughs>
Teşekkürler.
Evet. Şöyle buyurun, ısırmadan emerek, tamam mı oğlum?
Tamam, sağ ol.
Adama dedim ki ben de bak dinle beni. Hani ne mezunusun? İşte anlattı bana, üniversite okumuş köyüm. Ya dedim ben de Ali Okulu'nun mezunuyum. Bak dedim ben anlamam bir şey de. Bu dedim güç gösterisi. Başkentlik yapmış koskoca bir şehir yani. O zaman kimde büyüktü burası? <laughs> Öyle değil mi?
Evet. Oldu, hayırlı akşamlar işte.
Teşekkür ettim. İyi akşamlar. Osmanlı macun.
Evet, Osmanlı macunu aldım.
Nasıl?
Şimdi bu ısırılmıyor, emiliyormuş. Rengarenk, burada 5-6 çeşit var. Bakıyorum tadına.
Evet, Osmanlı macun.
Bayağı güzel ya. Tabii bizim yaşımız geçti de çocuklar için daha güzel. Biz denemek için nostalji yaptık.
Aynen. Fiyatını söyleyelim.
Fiyatı 50 lira. Şu kadarcık şey. Biraz pahalı fiyatına göre ama şekerlemesi harika yani. 10 numara. Ben beğendim genel olarak.